Merhabalar, ben de Tungsten'den Tungsten. Bugün yeni bir Steel Ball Run All Star Battle'a devam ediyoruz. Ya yanlış girdim, cümleye ters girdim de neyse salla, siz biliyorsunuz zaten ne olduğunu ya. Abi Johnny ile oynamak çok zor ama bir Johnny ile mi oynasak gene? Abi bir Gyro ile oynayalım ama ilk önce bir şu Johnny ile Ghiaccio'yu bir dövelim. Sonra bir Gyro oynayalım. Sonra Johnny, en sonunda Valentine. Nasıl fikir? Ya ama Ghiaccio ile Johnny'nin arasındaki bağı ben hala sökemedim. Neden bu ikisi dövüşüyor? Ee, ha şey diye mi lan? Mista da mermi atıyordu. Johnny de tırnaklarını atıyor falan. Hani öyle bir bağlantı var mı acaba gibimsi. Ama öyle bir şey varsa çok saçma bir şey yani. Hop. Tamam, güzel. Atla ama atın üstünde dövüşmek çok zor geliyor ya. Şimdi Gyro'ya geçince mükemmel kolay gelecek. Kafamıza dinozor düşecek oğlum, bir dur ya. Ya amına koydum. Ya bana vurmadı, sana vurdu gerizekalı işte ya. Bu dinozor takılacak mı ya? Tamam, gitti. Of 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 of, ben de döktürdüm be kardeş. Oğlum bildirim geldi. Snapchat salla falan. Boş ver. Ya Gyro'nun da panelleri geliyor arada bir. Reisimizi görüyoruz. Sikerim belanı Ghiaccio artık ha var ya. Ve bu saldırıyı spamlayacağım, canın gidene kadar vuracağım. Ee, bak bak bendeki çakallık. Ya artık var ya, sikerim belanı ha. Harbi böyle uyuz ya, bineceğim atına vuracağım al. Sikik herif. <laughs> Allah Allah ya. Bir bas bir hasarlık canı var orada, ben kolay kolay vurmaya çalışıyorum. Piç hala ittiriyor. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel kardeş kardeş. İçtik gene şeyimizi, çayımızı. On, hadi gel. Dinozor düşecek kafasına. Lan nasıl düşmedi be? Seni ben bitireceğim oğlum. Bittin sen, bittin. Düşme attan. Ha, at düşmedi. Sıkıntı yok, iyiyiz. Bak şimdi bak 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 şimdi. Ulan bir şey, bir kombo bir şey yapacaktım, dur. Dur bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Yapamadım. Dur. Ee, şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor. Gelemedi. Hadi be. Hadi be. Ha yok lan, onunla combo yapılmıyormuş. Neyse be, neyse çok çaktırma. Heh geldi be. Ananın amı ya. Abi nasıl boşalttık onu? Aga adam nasıl hani Task Act dörtteki bütün şeylerin hepsini nasıl kaçırttırdı? Ya piç siktir git ya. Allah'ım ya. Siktir git. Var ya, o kadar gıcık oynuyor ki var ya, orospu çocuğu ya. Bütün havalı hareketlerimizi de boşalttırdı zaten piç. Retired.
Dırdın. Şimdi Gyro'yla Zeppeli ile Zeppeli kapışacak şimdi. Yani anladınız mı kelime oyununu?
いい調子だね。こっちだよ。目当て の報酬は見 つかった。
Abi Gyro'nun ilk ismini koyuyor. Şeyin William Baron Zeppeli'nin de soy ismini koyuyor. Ama ikisi de Zeppeli olması lazım soy ismini koyacaksan. Hani Gyro'nun ilk ismini koyacaksan o zaman Zeppeli'ye de Will diyeceksin kardeş. William diyeceksin. Hani böyle olmaz yani. Takıldığı şeye bak. Hop. Oha. Nasıl? O ne yapıyorsun oğlum ya? Ya gel bakalım gel. Gel gel bakalım gel. Hu hu hu. Uzun punch. Lan nasıl ben niye onu boş atıp atıp duruyorum ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ya böyle indirirler işte kardeş. Pop. Ne yapıyorsun lan? Bir başarım geldi ama neyse. Swish yazıyor. Abi ben onu geçen PlayStation dörtte almıştım çünkü biliyorsunuz Platinum Kupa var da. Platinum Kupayı alalı ne, ne kadar oldu lan? Bir sene olmuştur. Bir sene olmuştur değil mi? Ben bir senedir JoJo's Bizarre Adventure All Star Battle Platinum Kupası'na sahip bir insanım. Ve gururluyuz, onurluyuz. Böyle bir onura sahip olduğumuz için mutluyuz. Ama şu Zeppeli'yi sikeceğim artık ya. Abi bu kadar gıcık oynayamazsın be ya. Harbiden bir artık yeneceksen yen, yenileceksen yenil be oğlum. Amını sikeceğim artık, atma şunları. Amına kodumun ya. Tam bir şey ya. One more shot. Of güzel de tamam indirdik. Gıcık herif ya var ya. Poz çok güzel ya. One two. Gel bakalım. Evet sikik herif. Alın ki. <laughs> Zeppeli diye severiz, severiz de yani şimdi çok gıcık oynuyor. Of bak bak başladım ben döktürmeye. Sıkıntı yok. Yapma be. Onu yapma. Of tamam buradan one more shot atarız. Güzel. Ben bir ceset mi alsam şuradan? Dur. Neyse alamadık. Ya ne yapıyorsun ya? Ben bir atıma bineyim de. Ya artık sikeceğim. Ne yapıyorsun uzaktan uzaktan? Ya orospu çocuğu gel bakalım. Var ya gıcık gıcık oynuyorsun. Şerefsiz misin nesin ya? Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ananın ama ben abi ben orada guarda geçiyorum. Bu burada kendi kafasına göre bir şeylere bastı. Anlamadım Gyro, ne yaptın ya? Alırdık da çok kolay alırdık hatta ama olmadı yani. Atına bineceğine şey yapıyor. I toughened my skin diyor, bir şeyler yapıyor, anlamadım. Gel bakalım. Ya sikerim belanı ya var ya. Allah Allah, gıcık herif ya. Ya var ya bu kadar hani uzaktan uzaktan şeyler basıyor piç ya. Tam bir piç, oyun, piç oynuyor ya. Konuşamadım. Piç. <laughs> Neyse. Ya amına siktiğimin çocuğu ya. Ya var ya ne orospu çocuğu adamsın ya. Hani aynı hareketi bin defa basıyorsun var ya. Al guard bas sonra uzaktan vur. Piç ya. Bak. Şimdi uzaktan bir şey atar. Attırmadık da neyse. Heh, gel. Guard bas sonra uzaktan bir şeyler fırlat. Boşa gitti. Al, al işte gıcık herif. O ç. Ananın amını sikeyim ben seni, tamam mı? Allah Allah ya. Ya. Bak bir şey atacak şimdi. Piç. Al orospu çocuğu ya. Yani al ya. Piç herif ya. Var ya. Orospu evladı ya var ya. Sonunda bitti be. Var ya harbi ben böyle gıcık bir şey görmedim ya. Go go Zeppeli. Ee, sonunda F F ile sa- savaşıyoruz. Johnny ile F F. F F Reis ya. F F Reis. Foo Fighters. Çok iyi, çok iyi karakterdi ya. Harbi çok seviyorduk kendisini. Aa öyle miymiş? Gel bakalım. Bizde gocunmacı yok şimdi bak. Allah! Neyse bir şey yapamadı. F F Reis ya. Abi spoiler vereceğim, on saniye ileri atlayın. F F'in öldüğü bölümde üzülmeyen tayfa yalnız. Ha, kalpsiz bir orospu çocuğu tayfası. Alınmacı yok bu arada. Tamam on saniye geçmiştir şimdi. Geçti değil mi on saniye ya? F F Reis ya. Ne oldu? Ne yaptı? Sikti böyle ama oğlum ne? Abi F F de uzaktan vuruyor tamam mı? Ama F F bak bir şeyler yapıyor. Okey dedi, bir şeyler dedi. F F bir şeyler yapıyor. Bak. Ama Zeppeli O Ç gibi uzaktan sıkıp sıkıp duruyor. Bana guard basıyor sonra uzaktan mermi atıyor. Bak F F onuruyla oynuyor. Gururlu oynuyor. Ah siktim ben aslında, bitti. Ananı sikeyim ya. Abi nasıl? Onu bassaydık bitmişti bu arada. Öldürmüştük F F'i. Abi ondan hayatta çıkamazdı bu arada ya. Ya, ya ne yaptın ya? Şimdi başlıyoruz döktürmeye. Ya ne yapıyorsun ya? Oha.
Ya kardeş. Hop. Sen bizi ne sandın kardeşim? Hop. Tamam abi, güzel gidiyoruz. Biz buradan bir Task Act dört e, Heart Attack'a bassak güzel olur gibimsi. Olur diyenler artı bir. Bastık. Olmadı, dur. Dur bir saniye, geliyor geliyor. Yapma dur. Heh tamam. Anladın amını sikeceğim. Aga niye böyle oluyor ya? Gareziniz mi var bana kardeşim? Niye böyle oluyor ya? Gel bakalım. Of of oy. Hareketleri gör yalnız ya. Pozlara bak, pozlara. O pozu hatırlayanlar yalnız. O pozun nerede verildiğini hatırlayanlar. Ananı ya, sen de F F iki onuruyla savaşıyor dedik. Oç gibi uzaktan uzaktan mermi atıyor. Yok yok. Heh, tamam bitti. Bitti. Yani bayağı bir canını götürecek. Abi. Harekete bak. Oy. Ya ne yapıyorsun kardeş? Bak bak aynı şeye basıp basıp duruyor ya. Şerefsiz kendine can basıyor ya. Yani biz de çayımızı içebiliriz burada da içmiyoruz yani. Artık yeter lan. Allah Allah. Aa bitti şimdi. Tamam bitirdik. Şu an burada bitirdi. Nasıl ya? Gıdım kaldı. Tok! Oğlum nasıl? Harbi koyduk ha. Böyle bir atla böyle bir yandan bir koyduk. Vay bak bak. Laflara bak. Sanki şöyle savaşıyor. Neyse. Söylemeyelim şimdi. Oo final.
こっちだよ。手強そうな相手だ。
Final. Johnny Joestar, Funny Valentine. Bu arada benim JoJo'daki en sevdiğim dövüş budur ya. Harbi bir numaram bu benim ya. Hani mangasındaki yani. Abi harbiden anlatılmaz ya. Harbi anlat anlatamazsın ya. Abi şöyle bir şikeli bir şey mi alsak? Şöyle bir şey mi? Yok ya, hayır yapmayalım. Şikesiz oynayacağız. Harbi abi manyak bir fight'tı ya. Çok güzel. Harbi çok güzeldi ya. Animesi çıksın da izleyelim. Okuduk de izleyelim. Bak bak Love Train'li sarılı sarılı parıldıyor. Gel bakalım senden bir bitireyim. Ya gel bakalım gel.
Hop. Bende de hiç combo mombo yok. Şey gibi dövüşüyoruz. Oo bak bekledim, bak inmesini bekledim. Hop yapma birader. Orada bak saliselik bir şey ya. Zaten çoktan basılmış oluyor. Lan nasıl orada durdum be? Bu sandığın çıkarsa ben orada vururdum da olmadı. Ya nasıl be? Yukarıdan vuracaktım daireyle. Ay anın, amını sikerim artık yani. Yapma. Abi nasıl bir anda basıyorsun? Zaten bastım, tamam mı? Zaten bastım. Onun bekleme animasyonunda bu adam Tada'ya basıyor. Dojan'a basıyor yani. Dojan. Ama bitirdim ben seni. Bitti işin. Senin işin bitti. Senin ömrün bu kadar. Hadi be. Heh. Hadi be. Hadi. Hadi. Orospu çocuğu var ya hani. Tam bir piçsin. Gel. Heh. Haydi koçum be. Zorlamaya da başladı yalnız. Yapma birader. Buradan sen kombolarsan sikersin belamızı. Kalkmam lan ayağa. Öyle tabanca sıkacaksan gelmiyor. Gelsen gel lan. Mermi de sıkamazsın burada. Topla lan topla. Ha, topla. Yapma. Oo. Lan erişemedim. Abi. Uzamadı. Kolumuz uzamadı var ya. Ya sikti belamız. Abi bir, bir şey. Hadi be. Abi orada erişemedim var ya. Yoksa biz almıştık şu an. Şimdi ben bir döktüreyim. Her şeyimizi de guardlıyor Şerro. Bak inecek. Hoo, bak bak. Ne yapıyorum be? Hayır. Abi bak tam basıyorum. Abi bu nasıl bir çakal? Bu nasıl bir şerefsiz ya? Ne zaman daire bassam dojan atıyor. O sırada zaten çoktan basılmış oluyor yani. Ne yapayım? O abi sen bir o yani artık bir şey diyeceğim de zaten, zaten bütün neyse ya. Eh, abi şey yaptırdı adam. Bezdirdi ya. Hadi tamam hadi. Hadi. Ya sen bir orospu çocuğu musun? Hani artık harbiden yani sikeceğim belanı senin ha. Piç herif ya. Al. Hak ettim bunu. Hadi biraz şöyle bir şeyler yapsak.
Hadi dur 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 dur, yapma yapma birader. Geliyor. Hadi ya. Abi arkam dönüktü, nasıl? Ya nasıl olur öyle bir şey ya? Good.